Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Teknoloji dünyasında çığır açacak bir gelişme yaşandı. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı faaliyete geçti. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bu önemli adımın Türkiye'nin bilim alanındaki liderliğini güçlendireceğini vurguladı. Yeni yüzyılın en önemli gelişmelerinden birisi olarak gösterilen kuantum bilgisayar alanında TOBB ETÜ ürettiği 5 kübit kuantum bilgisayar modeli ile çok önemli bir gelişmeye imza attı. Kuantum bilgisayarlar stratejik alanların yanı sıra sağlık, finans, sensör ve ileri malzeme geliştirme gibi sektörlerde oyunu değiştirebilecek bir etkiye sahip. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Bilgisayar Teknoloji alanında önemli bir gelişmeye imza attı. TOBB ETÜ 5 kübit kuantum bilgisayarı hayatta geçirerek Türkiye'de kuantum bilgisayar çağını başlattı. Gelişmiş ülkelerin stratejik öneme sahip güvenli iletişim ve veri saklama yöntemleri konusunda milyarlarca dolar yatırım yaptığını, bu alanda TOBB ETÜ'nün çalışmaları ses getirdi. Kuantum bilgisayar alanında araştırmaların en önemli hedeflerinden biri klasik bilgisayarla çözülmesi binlerce yıl alacak şifrelenmiş bilgileri hızla çözebilecek teknolojiler geliştirecek olması gösteriliyor. Kuantum bilgisayar ile ilgili dikkat çeken noktalar ise şu şekilde. Kuantum bilgisayarlar stratejik alanların yanı sıra sağlık, finans, sensör ve ileri malzeme geliştirme gibi sektörlerde oyunu değiştirecek bir etkiye sahip. Bu sebeple her ülkenin bu alanda bir yol haritası oluşturduğu görülüyor. Ülkeler arası rekabette fark yaratan en önemli unsur bu yol haritalarını hayata geçirme hızları. Yol haritalarını hayata geçirebilen ülkeler teknolojide tekeli ellerinde tutabilmek amacıyla kritik bileşenleri ticari kısıtlamalar getirmeye başladılar. Bu sebeple hali hazırda herhangi bir ülkeden kuantum bilgisayar tedarik etmenin mümkün olmadığı değerlendirilmekte. Söz konusu bilgisayar ile Türkiye'nin kuantum hesaplama ve programlama alanında sahip olduğu potansiyeli kullanarak geliştirilebilecek kritik kuantum yazılımlarının yurt dışı ile paylaşılmasının önüne geçilmiş olacak. 5 kubit kuantum bilgisayar teknolojisine sahip az sayıda ülkelerden birisi Türkiye olacak. Süper iletken çip üretim evinin bulunmamasının Türkiye'nin yüksek kapasiteli kuantum bilgisayar geliştirmesine yönelik önündeki tek engel olduğu değerlendirilmekte. Süper iletken çip üretim evinin kurulmasına yönelik TOBB ETÜ altyapı planları tamamlandı. Söz konusu altyapı için Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ETÜ Teknoloji Geliştirme Bölgesi içerisinde 5000 metrekare nitelikli kapalı alan da tahsis edildi. Bu adım yalnızca bugünün teknolojik ilerlemeleri için değil, aynı zamanda Türkiye'nin bağımsız ve yenilikçi teknolojiler geliştirmekte vizyonunu için de kritik önem taşımakta. Bu sayede birçok alanda stratejik bir avantaja sahip olunacak. Türkiye ekonomisi için yeni ufuklar açacaktır. UNESCO tarafından ilan edilen 2025 Uluslararası Kuantum Bilimi ve Teknolojisi yılında da ülke olarak büyük ve güçlü adımlarla girmek mümkün olacak.
Kuantum bilgisayarların dünyası gençler için yeni nesil teknolojilerin öncüsü olma fırsatı sunuyor. Gençlerin bu alanda yer alması Türkiye'nin bilimsel geleceğine katkıda bulunmakla kalmayacak. Aynı zamanda küresel ölçekte fark yaratmalarını sağlayacak. Gençler için kuantum bilgisayarların sınırlarını keşfetmek, zorlukları çözmek ve bilimde yeni yollar açmak heyecan verici bir yolculuk oluşturacak. Kuantum teknolojileri yalnızca büyük ölçekli şirketler için değil, KOBİ ve girişimciler için de büyük fırsatlar sunmakta. Savunma, havacılık, otomotiv, tüketici elektroniği gibi alanlarda önemli bir birikime sahip KOBİ ve girişimcilerin bu alanda donanım geliştirmekte çalışmaları yürütmelerinin güçlü şekilde teşvik edilmesi bekleniyor. Yurt içinde kuantum teknolojileri ekosisteminin oluşturulması, büyük ölçekli KOBİ ve girişimcilerden oluşan uluslararası ofisler ve bağlantılara sahip dünyanın en büyük sivil toplum kuruluşlarından olan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği içinde doğal bir vazife olarak ifade ediliyor. Türkiye'nin yerli kuantum bilgisayarını yapması, algoritma gelişmekte alanının çalışan uzmanlar ve araştırmacılar için stratejik bir öneme sahip. Yerli bir kuantum bilgisayara sahip olmak, algoritma geliştiricilerin bu teknolojinin detaylarını daha ilerlemesine erişim sağlayacak. Türkiye'nin kendi altyapısı üzerinden özgün algoritmalar geliştirmesine olanak tanıyacak. Bu gelişme sadece güvenlik ve veri gizliliği açısından değil, aynı zamanda küresel rekabet gücünün artırılmak için de kritik bir adım olarak görülüyor. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı sürekli geliştirilmekte açık bir altyapıya tasarlandı. Bu sadece teknolojik bağımsızlık açısından değil, aynı zamanda Türkiye'nin kuantum teknolojileri ekosisteminde liderlik etme vizyonu açısından da kritik bir adım olarak değerlendiriliyor. Kuantum bilgisayarlar klasik bilgisayarlardan farklı olarak işlemleri byte yerine kuantum byte'ları ile gerçekleştiriyor. Bir kubitin aynı anda birden fazla durumu temsil edebilme özelliği hesaplama gücünü milyonlarca kat arttırarak karmaşık problemleri çözmesiyle dikkati çekiyor. Kuantum bilgisayarların Türkiye'nin bilgi işlem teknolojileri uluslararası rekabet gücünü arttırması bekleniyor. Kuantum bilgisayarlarının potansiyel kullanım alanları ise oldukça geniş. Bunlar arasında kriptografi, yapay zeka, savunma sanayisi, iklim modelleme ve simülasyonlar, ileri malzeme bilimi yer alıyor. Kuantum bilgisayarların potansiyel kullanım alanları oldukça çeşitli.
Anayasa Mahkemesi, pasaport iptallerine ilişkin kararını açıkladı. AYM'nin, Ankara 19. İdare Mahkemesi tarafından 5682 sayılı Pasaport Kanunu'nun 3463 sayılı Kanunun 3. maddesiyle değiştirilen 22. maddesinin 1. fıkrasının 1. cümlesinde yer alan, memleketten ayrılmalarında genel güvenlik bakımından mahsur bulunduğu İçişleri Bakanlığı'nca tespit edilenlere Pasaport ve seyahat belgesi verilmeyeceğine ilişkin ifadenin anayasanın 2. 13. ve 23. maddelerine aykırı olduğu gerekçesiyle açtığı davada verdiği karar, resmi gazetede yayınlandı. AYM, 5682 sayılı Pasaport Kanunu'nun 3463 sayılı Kanunun 3. maddesiyle değiştirilen 22. maddesinin 1. fıkrasının 1. cümlesinde yer alan, memleketten ayrılmalarında genel güvenlik bakımından mahsur bulunduğu İçişleri Bakanlığı'nca tespit edilenlere e-pasaport verilemeyeceği hükmünü anayasaya aykırı bularak iptal etti. AYM kararında şu ifadeler yer aldı. İtiraz konusu kuralla ülkeden ayrılmalarında genel güvenlik bakımından mahsur bulunduğu bakanlıkça tespit edilenlere pasaport veya seyahat vesikasının verilmeyeceği hüküm altına alınmak suretiyle öngörülen sınırlamanın genel nitelikte bir sınırlama olmadığı, belirli kişi veya kişilere yönelik olduğu anlaşılmaktadır. Bu itibarla anayasanın 23. maddesi uyarınca yurt dışına çıkma özgürlüğünün ancak suç soruşturması veya kovuşturması sebebiyle sınırlanabileceği ve hakim kararı güvencesine bağlandığı gözetildiğinde, kuralla yurt dışına çıkabilmenin idarenin yetkisine bırakılarak anayasada belirtilen sınırlama sebeplerine bağlanan hakim kararı güvencesinin ihlal edildiği görülmektedir. Dolayısıyla kuralın yurt dışına çıkma özgürlüğünü anayasanın sözüne ve anayasada öngörülen sınırlama sebeplerine aykırı olarak sınırladığı sonucuna da ulaşılmıştır.